Merhabalar arkadaşlar. Ben oyun dünyasından Melisa. Bugün sizlerle birlikte almış olduğumuz kargoyla gelen sürpriz Barbie oyuncağıyla açacağız. Hemen oyuncağımız arkama gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi açması için oyun dünyasının yöneticisi Almine'ye bağlanıyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben oyun dünyası yöneticisi Almina. Şimdi sizlerle birlikte bu Barbie sürprizi açacağız. Arkadaşlar, şöyle kamera dışarıda için korkuyorum. Şöyle soru işareti var. A yüz birde Carrefour'da da gördüğünüzden değil. Sürpriz. İnternetten aradık. Sürpriz Barbie eşyalarıymış. Daha Türkiye'ye gelmedi diye biliyorum. Belki de hiç gelmez. Evet, açıyorum. Yavaşça. Arkadaşlar, bana mangal seti çıktı. Hiç böyle Barbie'nin şeylerinden fazla var ama böyle kutularda almadığım için. Hemen bakın, bir tane ketçap, bir tane mangalımızın kapağı. O fırladı. Arkadaşlar bir dakika. Şunları tanıtayım, sonra fırlayan malzememizi alalım. Bir tane mangal kömürlü falan. Bir de boş mangal şeyi, bir de dolu şeyi. Şimdi yere düşen şeyimizi de, fırlayan şeyimizi de alıyorum arkadaşlar. O da şu şekilde görüyorsunuz. Kamerayı tam tutturmaya çalışıyorum çünkü ben şu an izleyemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Melisa'ya bağlanıyoruz. Almine'ye teşekkür ettikten sonra ayı, ayı ve ineği e, bu şeyi oynaması için, bu şeyi göstermek için sahneye davet ediyoruz. Yepyeni de mangal aldım. Bir yemek yapayım da doyayım. Şimdi biraz gidip yiyecek bir şeyler alayım. Ee, çıkaramadım. Heh, çıktı. Tepsiye alayım, yiyecek bir şeyler alayım sonra da. A, ay, a, inek sen de mi buradaydın? Evet, mangal yapacağım da yeni mangal aldım. Ya ben de seninle yiyebilir miyim? Tamam sen git şey, sen, tamam sen git şey, e, kömürleri çıkar. Ben de ye, mangalın yemeklerini alayım. Bana uyar. Bana daha çok uyar.
Kömürleri döktüm bile. İnek çabuk gel, yakacağım. Uy, yakacağım hadi. Tamam geliyorum. Vallahi bu da çok aceleciymiş. Doldurayım da şu tepsiyi. Vallahi doldurdum. Şunları da alayım. Yemek için de şunu da alayım. Gidelim bari. Getirdim ayı. Hadi yok ateşi. Tamam. Mangalı bir çevirmeyi yap hadi. İnek. Tamam zaten sahibi benim. Oh. Tamam. Şimdi bu pişsin. Hadi gel o sırada Brawl Stars oynayalım. Brawl Stars'a bayılırım. Yarım dakika sonra. <laughs> Olmuştur hadi gel ayı. Geldim. Getir de yiyelim şurada ketçapla. Tamam. Hadi gel yiyelim. Şöyle kapatalım mangalda su dökeyim. Fiş. Yiyelim hadi. Tamam. Ayı biraz ke Ay, inek biraz ketçap dök. Böyle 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 yenir miymiş hiç mangal? İyi de zaten hep düşüyoruz yani. Hiçbir şey yemeyelim. Abartma. Dök ketçabı. Ha? Ye. Kanka çok güzeldi. Hadi ben gidiyorum. Dur ayı nereye? Borç vermedi. Neyse. Ben bunları artık kaldırayım. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.